Hola a todos, estoy aquí para comunicaros que me retiro del tenis profesional.
Herkese merhaba, size profesyonel tenisten emekli olduğumu söylemek için buradayım.
La realidad es que han sido eh, dos años difíciles, estos dos últimos especialmente.
Gerçek şu ki bu son iki yıl benim için zordu. Hastalığım nedeniyle tam kapasitemle oynayamadım.
Creo que, que no he sido capaz de jugar sin limitaciones.
Emekli olma kararım açıkçası zor olan ve zamanımı alan bir karardı ama bu hayatta her şeyin bir başlangıcı ve bir sonu var.
Es una decisión que sinceramente es difícil, que me ha llevado tiempo tomarla.
Başarılı bir kariyere son vermek için doğru zamandı. Umarım son turnuvam Davis Kupası finali olur ve ülkemi temsil edebilirim.
En esta vida pues todo tiene un, un principio y un final,
Profesyonel bir tenis oyuncusu olarak ilk büyük mutluluklarımdan biri iki bin dörtteki Sevilla finaliydi.
y es el momento adecuado para, para retirarme.
Yaşayabildiğim her şey için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Creo que ha sido una carrera larga y mucho más exitosa de lo que jamás me hubiera podido imaginar.
Bu sporu kapsayan tüm insanlara, uzun yıllardır takım arkadaşlarıma, özellikle de büyük rakiplerime teşekkür etmek istiyorum. Onlarla çok saat geçirdim ve hayatımın geri kalanında hatırlayacağım birçok an yaşadım.
Pero me hace muchísima ilusión que mi último torneo sea la final de la Copa Davis y representando a, a mi país.
Şu an hayatım hakkında konuşuyorum, takımım için konuşmak daha zor mu? Hayır. Çünkü sonunda takımım hayatımın çok önemli bir parçası oldu.
Creo que es el es cerrar el círculo, ya que una de mis primeras eh, grandes alegrías como tenista profesional fue la final de, de Sevilla en dos mil cuatro.
Onlar işçi değil, arkadaş ve gerçekten ihtiyaç duyduğum tüm anlarda yanımda oldular. Birlikte o kadar çok zor günler yaşadık ki annem bence her zaman yapması gereken tüm fedakarlıkları yaptı. Eşim Mary ile on dokuz yıldır birlikteyiz. Yıllarca yaptığın her şey için teşekkür ederim.
Me siento súper, súper afortunado por todas las cosas que, que he podido vivir.
Mükemmel seyahat arkadaşım oldun. Kariyerimin tüm bu yılları boyunca eve gitmemek ve oğlumun her gün nasıl büyüdüğünü görmek gerçekten beni hayatta tutan ve gerekli enerjiyi sağlayan bir güç oldu.
Quiero agradecer a toda la industria del tenis, todas las personas que, que engloban este deporte, mis compañeros durante tantos años, especialmente mis grandes rivales.
Amcam benim için tenis oynamaya başlamamın sebebi bence onun sayesinde spor kariyerimde zor olan birçok durumun üstesinden gelebildim.
He pasado muchísimas horas con, con ellos y he vivido muchos momentos que voy a recordar por el, por el resto de mi vida.
Ve babama benim için bu bir kaynak, her anlamda ilham verici, yaşadığım tüm zorlukların üstesinden gelmek için bana örnek oldu. Babama çok özel bir şekilde teşekkür ediyorum ve son olarak siz hayranlar, bana hissettirdikleriniz için size teşekkür etmemin bir yolu yok.
Hablar de mi equipo se me hace un poquito más difícil, ¿no? Porque al final mi equipo ha sido una parte muy importante de mi vida.
Bana her an gerekli enerjiyi verdiniz. Gerçekten deneyimlediğim her şey gerçekleşen bir rüyaydı, karşılığını verdiğimi düşünerek gönül rahatlığıyla ayrılıyorum.
Eh, no son trabajadores, son amigos.
Sadece şunu söyleyerek bitirebilirim.
Solo puedo terminar diciendo mil gracias a todos y hasta pronto.
Hepinize çok teşekkür ederim ve yakında görüşmek üzere.